Merhabalar arkadaşlar, Çok Şeker Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kahve çekirdeği örgü modelinin nasıl yapıldığını anlatıyorum. Görseli çok hoş, oldukça kolay örülebilen bir model. 3 ilmekten oluşuyor. 3 sırada bir ön yüzde tekrarlanıyor. Yapımına geçelim. Model için 22 ilmek atıp 2 haroşa sırası ördüm. Kahve çekirdeği modeli 3 düz ilmekten oluşuyor. Ben 3 düz 2 ters ile modeli kuracağım. Siz aradaki ters ilmeklerin sayısını istediğiniz gibi azaltıp artırabilirsiniz. Bir ters ilmek de olur. İsterseniz 10 ters ilmek de, bu şekilde modelinizi çeşitlendirebilirsiniz. İlk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğim ters. 3 düz, 2 ters. 3 düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters, 3 düz, son olarak 2 ters. Sırayı tamamladım. Arka yüze geçtim. Arka yüzde de ilk baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz örüyorum. 3 ters. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters şeklinde arka yüzde örelim. Son olarak 2 düz. Ön yüze geçtim. Modelimiz 3 sırada bir tekrarlanan bir model. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim ters. 3 düzün en solundaki ilmeği 2 düz ilmeğin üzerinden bu şekilde atlatıp boşa çıkarıyorum. 2 düz ilmeğim kaldı. İlkini ördüm. Bir doluyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Yine 3 ilmeğe burayı tamamladık.
Arada 2 ters ilmek ördüm. 3 düze geldim. En solundaki ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düz ördüm, bir doladım, ikinci düz ilmeği ördüm. 2 ters, 3 düzün en solundaki ilmeği 2 düzün üzerinden atlatıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, ikinci düzü ördüm. 2 ters örüyorum arada. Yine 3 düzün en solundaki ilmeği 2 düz ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düzü ördüm, doladım. İkinci düz ilmeği ördüm. Kalan 2 ters de ördüm, sırayı tamamladım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim düz. Yine arka yüzde 3 ters, 2 düz örülüyor. Doladığımız ilmek de ters, 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters, son olarak 2 düz. Ön yüzde modeli uyguladıktan sonra arka yüzde bir sıra ördük. 3 düz, 2 ters şeklinde ikinci sırayı da örüyoruz. İkinci sırada tamamlandı. Arka yüzde yine 2 düz, 3 ters şeklinde devam ediyoruz. 2 düz, 3 ters. Ön yüzde modeli uyguladıktan sonra 1, 2, 3 sıram oluştu. Ön yüze geçtim. Modelimi tekrarlıyorum.
İlk ilmeğimi aldım, ikinci ilmeğim ters. 3 düz ilmeğin en solundaki ilmeği iki düz ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düz ördüm, bir doladım. İkinci düz ilmeğimi ördüm. Arada iki ilmeğim ters. Tekrar 3 düzün solundaki ilmeği iki düz ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düz ördüm, doladım. İkinci düzü ördüm. Arada iki ilmeğim ters. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bir düz ördüm, doladım. İkinci düz ördüm. Tekrar 3 düze geldim. 2 düz ilmeğin birini örüp bir doluyorum, ikinci ilmeği ördüm. Kalan iki ters ilmeğimi örüp sırayı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde bir sıra ilmeklerimizin geliş yönüne doğru yine örüyoruz. Arka yüzde 2 düz, 3 ters şeklinde, ön yüzde 2 ters, 3 düz şeklinde ikinci sıramız. Tekrar arka yüzü örüyoruz. 3, ön yüzde modelimizi tekrarlıyoruz. 3 sırada bir her ön yüzde modeli birkaç defa daha tekrarladım. Oldukça kolay ve şık bir model. Yaptığınız örgülerde lastik olarak da bu modeli kullanabilirsiniz. Lastik kısımları uygulayın. Daha şık duracaktır. Deneyen herkese kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.